Orhan Bursalı, atom bombasını ilk kullanan, herkes olabilir artık. Ortalık ekonomik olarak kan revan içindeyken, burada dış konular üzerinde kalem oynatmayı yadırgamayın. Umarım bu yazıyla seriyi şimdilik bitiririm. Ukrayna üzerinden en çok tartışılan konu, atom bombasının olası bir savaşta kullanılma riskinin büyümüş olması. Bugüne kadar atom bombasını kullanma riskini konuşmak bile tehlikeli bulunurken, bugün, büyük siyasetin düşünce kuruluşlarının ve uzmanlarının artık gündelik bir olay gibi tartışma konuları arasına giriverdi. Rusya hükümet sözcüsü Peskov'un dün CNN televizyonunda ünlü gazeteci Christian Amanpour'un programına katılarak, Putin'in hangi şartlar altında Rusya'nın atom bombasını kullanacağına ilişkin soruya, ortada ülkemiz için varoluşsal bir tehdit olursa, bu olabilir, sözleri, şüphesiz ABD'nin duymak istediği yanıttı. Bir basamak yükseldi. Aslında Peskov'un sözleri, atom bombasına sahip hemen her ülkenin yanıtıdır. Yani gizli saklı bir tarafı yok. Ama şöyle bir fark var, düne kadar atom bombası büyük savaşı caydırıcı ve düşmanı saldırmaktan alıkoyucu niteliğiyle konuşulurdu. Bu atom silahı olanlar, düşmanlar arasında bir dengeyi sağlıyordu. İlk Soğuk Savaş döneminde bunun adı, dehşet dengesi, idi. Şüphesiz hala, caydırıcı niteliği ön planda. Ama şimdi bu dengenin yanına Putin'in açıklamasıyla birlikte, kullanılabilirliği, girdi. Bu yeni bir durum. Bir basamak yukarısı. Tek yanlı kullanım gündemde. Ayrıca, ortada ülkemiz için varoluşsal bir tehdit olursa, bu olabilir, cümlesi de açılmaya muhtaç. Varoluşsal bir tehdit, atom bombasını ilk kullanan olabilirliğini gündeme getiriyor. Dehşet dengesi, çöp oluyor. Her iki taraf da, varoluşsal tehdit noktasında duruyorsa, bunun bir ilk kullananı olur, olacak demektir. Dengeyi, varoluşsal tehdit üzerine kurduğunuzda, ilk kullanan ben olmayacağım, politikasını rafa kaldırıyor. Bu önerme, Soğuk Savaş döneminde kalıyor. Ayrıca, varoluşsal bir tehditin sınırları, anlamı, içeriği üzerine geniş bir yorum yelpazesi var. Diyebilirsiniz ki, Putin bu açıklamayı, ABD, NATO'yu Ukrayna'dan uzak tutmak için yaptı. Evet, Ukrayna'yı işgalinin, bu ülkenin NATO'ya girmesini Rusya'nın, varoluşsal bir tehdit olarak algılamasının bir sonucu olduğu net. NATO'yu hareketsiz bırakmak için de atom silahlarının kullanımını diyelim ki en düşük alarm düzeyine yükseltti, yani, orduya nükleer caydırıcı güçlerini özel savaş görevi durumuna geçirme talimatı verdi. Jeostrateji, dünyada belirleyiciliğini sürdürüyor. Ruslar, atom bombası kullanımında henüz masum. Burada kirli tek el var. İkinci Dünya Savaşı'nda ABD, Japonya üzerinde, sonuçlarını bile bile acımasızca iki atom bombası kullanan ilk ülke oldu.
Hiroşima ve Nagasaki'nin dramı hala sürüyor. Atomla kitlesel insan öldürmenin babası ABD. Üstelik, varoluşsal bir tehdit ile karşı karşıya kalmadığı halde. Ülkesinin çok uzağında, Pasifik'te Japonların Pearl Harbor'da Amerikan donanmasına yaptığı büyük sürpriz baskının intikamı olarak. Bu bakımdan aslında, varoluşsal bir tehdite ilk uzak bahaneyi yaratan, atomla yanıt veren ABD oldu. Şimdi ellerindeki atom silahlarının yok edici kapasitesinin yanında, iki atom silahı çok küçük kalır. Nükleer silahlar ve fizik konusunda uzman bilim adamları, Ukrayna sonrasında yeni bir anlaşma ile ele alınması gereken en önemli konunun, dünya için, atom silahları olması gerektiğini yazıyorlar.